Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Halil İbrahimov'un yepyeni görüntüleri geldi. Halil İbrahim'den yepyeni şok fotoğraflarını sizlere de bölüşüyorum. Halil İbrahim'den en son fotoğrafları hemen sizlere de sunmaktayım. Güzel oyuncu yine göz kamaştıran fotoğraflarını sizlere de bölüşüyorum. Hiç görmediğiniz, herkesi şaşırtan Halil İbrahim Ceyhan'dan yeni fotoğraflarımızı sizlere de sunuyorum. İzlemede olun arkadaşlar. Kanalımdan en son fotoğraflarla karşınızdayız. Yepyeni videoları kaçırmadan izlemek için kanalıma kesinlikle abone olursunuzsa sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Yepyeni özel fotoğraflarımız gelecek.
One time like this, make it pop like this, make it knock like this, make it drop.